Evet. Ela ne açıyorsun?
Hulk adam.
Ne aldın bugün?
Ne aldın bilmiyor musun?
Hulk adam. Hulk adam.
Ben de örümcek adam.
Evet, çıkartın bakalım.
Bakacağım.
Oo.
Aa, ben Hulk adamım.
Hulk adam merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin.
Benim kafam
Hoş, hoş geldin.
Spiderman sen de hoş geldin.
Hoş geldin. Ha, onun adı bir de kızmış.
Hadi.
Kız ifade mi?
Spiderman kız olmaz ki. Kız mı yaptınız bunu? O örümcek adam.
Hı hı.
Bu da Hulk, çok güçlü.
Ama o erkek.
Ben çok güçlüyüm.
O erkek ama çünkü o babası onu.
Ben top ben ben o top havuzunu kaldırırım.
Gerçekten bakayım kollarına. Oo Hulk sen çok mamanı yemişsin ya. Kolların çok güçlenmiş.
Evet, benim kafam da siyah siyah.
Aa, ben de ama ben de ona
Aa.
O örümcek adam.
gelelim.
Senin çantanı ben gördüm biliyor musun? Malzemelerin olduğu çantayı.
Aa, biliyorum.
Koş bu çantanı getir dolaptan. Örümcek adam sen burada bekle.
Tamam.
Ben de Hulk.
Sen de Hulk'u şimdi kaydıraktan kaydır.
Tonçalım.
Sen de örümcek adamın çantasını getir bakalım.
Aa, ben, ben hemen kucaktan kaymaya gidiyorum.
Ne var içinde?
Hey, ben ben de ben de burada bekleyeceğim.
Tamam sen burada bekle, çantayı getir bakalım. Hulk kaydıraktan kayıyor. Ah, Hulk'un üstünde bir tane de balon var ya. Bu kimin balonu?
O Hulk'un balonu.
Sen mi aldın o balonu?
Evet, ben aldım.
Aa, bu Hulk niye bu kadar kızmış suratı? Çok kızgın bakıyor.
Çünkü anne o, o tarihe çok kızgın yakar. Çünkü
Kızmış mı kötü adamlara?
ama Spiderman de çok sevdi oyunu.
Spiderman'le oynamayı çok seviyor, değil mi?
Hı hı. Spiderman oyunu çok seviyor.
Anne.
Bir de harika bir dans etmeyi çok seviyorum.
Örümcek adamın çantasını buldun mu Elif?
Harika bir oyunu.
Hayır, bulamadım.
Bulamadın mı? Bakalım ben bir de bulmayı deneyeyim. Örümcek adam. Örümcek adam gel.
Hayır,
Hayır, hayır, bak, ben kendim yemeyeceğim.
Çantanı bulmaya gidelim. Yürü bakalım.
Kaydıraktan kayayım mı?
Kay bakalım.
Oldu.
Anne ışığı yandı.
Aa anne ama.
Işıklı değil bu örümcek adam.
Afuk. O bizim oyuncak burada kötü
Hayır anne, ışığı yandı.
Aa, ışıklıymış gerçekten.
davranmıyor.
Aferin Elif. Nereye bastın? Işığı yandı bakayım. Şurada bir yere bastın sanki. Aa, neresine bastın Cemre? Elif. Demin sen başardın. Nereye bastın? Işığını gördüm ben.
Onun da ısı yandı anne. O kadar mı?
Demek ki bunlar ışıklıymış.
Hı hı.
Hı. Örümcek adam. Sen de şu kaydıraktan kayabilirsin.
Evet, evet.
Kimi kurtaracaksın? Orada sanki bir tane pren-, prenses var.
Oh ben
Neredeydi o prensesi kurtarın.
anne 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 bu kadın o topuzunu
Barbie vardı şurada. Barbie kaydıraktan düşerken.
Bak, Ben
parçalamış. Diyor.
Barbie kaydıraktan kaysın.
penguenler kaymayı
Hulk da burada beklesin. Ela.
Anne, anne, anne biliyor musun geçen gün bu anne, anne buralara çıkabilir.
Kalkıyor anne. Benim bu ya çocuklar.
Evet, ben şimdi kaydıraktan kayıyorum.
Kaldırıyor.
Hulk beni yakalar mısın?
Eh.
Kaydıraktan kayıyorum.
Ah.
Aşağıdan tut beni. Sen çok güçlüsün. Beni aşağıdan tut Hulk. Aşağı geç sen.
Evet, ama ben çok güçlüyüm. Ben çok güçlüyüm.
İşte kaydım ben de.
Anne ama düşmedi çok oyuncunun içine.
Benim adımı biliyor musun? Aa. Aa, aa.
Sen de düşersin.
Örümcek adam da kaysın.
Örümcek adam sen düşersin ama elini seni tutacağım, kaydıracağım.
Anne bak anne. Bak anne bu kadar çok iyi de bir
Merdivenlerden indi, evet.
oradan çıkabiliyor.
Sen ben de, ben de kaydıraktan çıkıp düştüm anne.
Evet, çok güzel çıkıyorsunuz.
Ben saklanıyorum.
Bakalım burada kim kaydıraktan kaymak isteyen kim varmış başka? Baykuş kız da Romeo. Merhaba arkadaşlar, biz de kaydırağa geldik. Birlikte kayabilir miyiz?
Anne ama onun ayakları yok.
Ah, ayakkabıları kopmuş baykuş. Romeo'nun.
Hay.
Bakın yeni arkadaşlarımız gelmiş bizim.
Hevala yemiyor. Ben çok kötüyüm seni.
Tanışalım mı?
Ben ben sustum.
Örümcek adam, ben Baykuş Kız, tanışalım mı?
Hı hı.
Ben seni ayakta kaldırırım.
Ben de kırmızıyım bak.
Merhaba.
Bu alalım ama mavi.
Gel bakalım benim kucağıma.
Hoş geldin bizim evimize.
Hadi. Vay canına sen ne kadar çok kötüsün.
Arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ama biraz kötü değilsin ama biraz güzel.
Ben de Maşa.
Ben ben pembe değilim.
Evet, ben biraz kötüyüm ama biraz güzel.
Ben ben kırmızıyım. Bir de bu, burada benim mavilerim var.
Hulk, seninle de tanışabilir miyiz?
Aa.
Ben Maşa.
Şimdi ben sobeliyim.
Evet, Romeo buraya saklanmış.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar.
Hanım arkasını sıfır, yirmi altı, yedi.
Ah, acaba nereye saklandılar? Romeo'yu mu arıyorsun Ela?
Seni buldum.
Ha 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 ha. Gene beni buldu bu Hulk ya. Allah Allah. Bu Hulk'tan kaçış yok. Beni yakaladı gene ya.
Seni yakaladım.
Örümcek adam da yapabilir.
Ah, Maşa da buradaymış. Hulk, sen ne kadar güçlüsün öyle.
Ha!
Ben Maşa. Memnun oldum tanıştığımıza.
Gel bakalım ben seni kaldırırım.
Ama onun kolu incecik. Böyle her şeyi yapar.
Aa, çok güçlüsün. Beni kucağına aldın ya.
Ben seni kucağıma alırım hep.
Örümcek adamı kucağına alacak yani.
Aa, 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 ne kadar kuvvetli kolların var ya.
Anne, anne bu küçük oyunu.
<laughs>
Anne bak, anne bak yapıyor.
Aa, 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 aa.
Aa, birlikte saklanalım.
Nereye saklanıyorsunuz? Kimden saklanıyor?
Anlıyor.
Ah, baykuş kız da buraya gelmiş.
Ay kız kız sen beni çabuk.
Ne oldu baykuş kız? Nereye gidiyorsun?
Anne dans ediyorlar.
Ha, dans ediyorlar. Nay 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 nay.
Hayır anne. Ben dans edeceğim.
Birbirini öpüyorlar şimdi.
Ah, seviyorlar mı birbirine?
Ya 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 ya
Lay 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 lay.
Yo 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 yo.
ya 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 ya.
O da dans ediyor.
Hulk sen neden dans ediyorsun? Ya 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 ya
Hadi ya. Hadi hadi baykuş kız.
Aa, beni unuttunuz burada, kaydırakta kaldım ya.
ya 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 ya.
Örümcek adamı unuttunuz ya.
Oldu seni seni de kovdum.
Örümcek adamı ben...
Hey hey.
Ah, ben gidiyorum şimdi. Çantamı bulacağım. Benim malzemelerim vardı dolapta.
Ben hadi daha önce kal. Adam.
Ben gidiyorum dolaba.
Ya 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 ya.
Çantamı bulmaya gidiyorum dolaba. Bakalım benim malzemem kutum neredeymiş ben biliyorum. Burada bir yerde olacaktı, görmüştüm. İşte buldum. Burada. Gelin bakalım arkadaşlar, içinden ne çıkacak görelim bakalım. Malzeme kutusunun.
Acaba içine para mı olacak?
Acaba bu örümcek adam bu çantanın içine ne koymuştu? Çok önceden bakın çantamızı gösterelim arkadaşlara da. Spiderman çantası.
Bak, bak böyle yapmış.
Böyle kilitli bir çanta bu. Anahtarları nerede bilmiyorum. Ben ne koymuştum çantama ya acaba? Ne koyduğumu da unuttum.
Ya koyduğunu da unutmuşsun.
Elif aç bakalım. Dur ben şöyle bir açayım şu çantayı.
Ben görmem.
Şöyle koy bakalım Elif, biz de görelim.
Ah, bunu alayım.
Oo, içinden paralar, yara bantları. Neler çıktı böyle?
Yabancı, ben yabancı ona çektim.
Yara bantları çıktı. Ah, paralarımı da saklamışım ben buraya ya. Ne zaman unuttum ben bu paralarımı? Bunları da unutmuşum burada. Örümcek adam sen ne zaman koydun bunları?
Anne, anne bu para değil mi anne? Bu para değil mi? Bu para mı?
Benim bir çantam daha olacaktı ya.
Anne bu para mı?
Aa, bu da yapıştı.
Anne bu para mı?
Hayır, o yara bandı. Yara bandını koymuş. Dur bakalım başka neyi vardı?
Oo, ben kolum çok acıyor.
Sanki bu örümcek adamın bir çantası daha vardı.
Bacağım, bacağım acıdı.
Ah, yaralandı.
Oo.
İşte yaralandığı zaman bu malzemeleri kullanabiliriz.
Bacağım acıdı.
Malzemelerimizi kapatalım.
Bacağım. Bacağım acıdı.
Kapatalım mı çantamızı?
Yapamazsın. Ama yapamazsın.
Burada beklesin. Bir tane daha. Ah, para çantam.
Acıdı.
Sakın hırsızlar.
Yine önüne bakmıyorsun.
Hırsızlara karşı ben bu çantayı korumam gerek.
Bacağım acıdı. Kafayı. Oh. Oh.
Hulk, bana yardım eder misin? Benim paralarımı kimse almasın. Sen kötü adamları durdur, tamam mı? Bu benim çantam.
Ben o kızı
Sen çok güçlüsün. Kötü adamları yakalayabilirsin. Bak içinden paralar var.
Evet ben.
Benim bir çantam daha vardı.
What? Yakaladım bir tane.
Ben gidiyorum. Öteki çantamı da bulmaya gidiyorum arkadaşlar.
Yakaladım.
Siz burada bekleyin, tamam mı?
Ama
Benim bir çantam daha vardı. Dur bakalım neredeydi? O çantayı da bulalım bakalım. Benim bir tane daha küçük malzeme çantam vardı. Allah Allah. Gördünüz mü arkadaşlar? Malzemelerin içindeydi ama. Nerede bakalım? Bunlar benim tabancalarım işte. Burada değil. Bunlar Nerf tabancalarım. Benim küçük bir çantam vardı ya.
hayır olamaz.
Mert'in tabancaları da. Benim de bir tane. Heh, işte buldum. Spiderman tabanca şeyi, çantası. Bu da küçük bir Spiderman çantası arkadaşlar. Bu da Spiderman'e ait bakın. Acaba içinde ne var Ela, bak bakalım.
Anne bir sürü yabancı var içinde.
İçinden ne çıkacak acaba? Dur bakalım. Ondan yara bandı çıktı. Bundan ne çıkacak? Açalım şimdi. Tek tek. Ela'cığım ne çıktı acaba içinden?
Baba, baba. Baba, baba. Kaçma. Anne dur ver bakayım ona.
Aa, içinden bir sürü şeyler çıkmış, gördünüz mü?
Anne. Onu ver.
Bunlar ne böyle?
Onu ver bakayım.
Rozetler çıkmış.
Baba bak bu kadar.
Oo, harika rozetler çıkmış içinden. Hepsi bu çantadan çıktı biliyor musun Ela'cığım? Aa, yarandı, yaralandı mı Spiderman Elif? Hı?
Ya yine yapıştı.